Bu coğrafyada hakikaten acıların büyüklüğü ne kadar olursa olsun, bu büyük birlik bütün acıları bal eyledi, onu rahmete ve berekete dönüştürdü. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi iyileşme dönemi. İyileşme dönemi nasıl olacak? İşte bunlar. Tarımla olacak, toprakla olacak, bademle olacak, kirazla olacak, buğdayla olacak. Bütün nasıl da ellerimizle olacak. O yüzden o elleri daha güçlü olacak. Tekirdağ'ın, İslahiye'nin, Şehitkamil'in, Şahinbey'in, Gaziantep'in her bir metrekaresini nadasa bırakmadan ekme zamanı. Biçme zamanı. Bura Mezopotamya, bura bereket, burası rahmet. Ekmemiz lazım. Daha çok ekmemiz, daha çok üretmemiz. Ekerken de doğru ekmemiz lazım. Zeytinimizi, bizim zeytinimizi, Ege'nin zeytiniyle getirip koymamamız lazım. Bu toprağa dair toprak analizlerini yapıp bu toprağın Edessa buğdayını ekmemiz lazım. Bize dair olan bütün hem Mezopotamya'nın getirdiği buğdayı, mercimeği daha fazla ekeceğiz, hem ağacı, fıstığı, bademi, kirazı daha fazla yetiştireceğiz.
Onun içi dolu değil bence.
Kendi kendimize yeteceğiz. Yarın gıda güvenliğiyle ilgili bir sorun yaşandı. Bu şehir 2 milyon, bu şehrin 2 milyonunu doyuracak toprağı üretmemiz lazım arkadaşlar. İşin özü bu. Yapabilir miyiz? Yaparız. Ben size güveniyorum. Biz büyükşehir olarak, biz çiftçimizin emrindeyiz. Koyduğumuz sistemde Kenan Başkanımla bugün bütçenin %10'unu size ayırdık. Bizde bir söz var, varını veren utanmaz. Varını veren utanmaz. Rabbim bereket versin. Hepimiz birlikte güçlenelim, birlikte üretelim ve dünyaya iyiliğin, rahmetin, merhametin ve şifanın Gaziantep'in topraklarından, Şahin Bey'in ve Şehit Kamil'in tohumlarından şifa dağıtalım inşallah diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasıl nasıl?
Ama kavgada yerin son hali, içinde araçlar var. Orada kurtarmaya devam ediyor. İnsanlar nasıl çıkacaklar? Hakikaten bizler de merak ediyoruz.
Daha önce burada olanları bunu şehitlerimize ne dünyada olmuş ne de başka bir bölgede olmuş. Bu coğrafya hakikaten acıların coğrafyası. Ama şunu biliyoruz. Acıların büyüklüğü ne kadar olursa olsun büyük millet bütün acıları bal eyleyip bunu rahmete ve berekete dönüştürüyor. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi iyileşme dönemi.
İnsan var içinde.
İyileşme dönemi nasıl olacak işte bu yani.
İnsan var içinde.
Tarımla olacak, toprakla olacak, bademle olacak, kirazla olacak, buğdayla olacak.
Abi bir araba daha gitti.
Bütün o nasır da ellerinizde olacak. O yüzden o ellerin ben hepsini öpüyorum. Nurdağ'ın, İslahiye'nin, Şehitkamil'in, Şahinbey'in, Gaziantep'in her bir metrekaresini nadasa bırakmadan ekmek alacağız. Biçme zamanı. Bura Mezopotamya, bura bereket, burası rahmet. Ekmemiz lazım. Daha çok ekmemiz, daha çok üretmemiz. Ekerken de doğru ekmemiz. Zeytinimizi, Nizip zeytinini, Ege zeytinini.